Sayın Bakanım, değerli kuvvet komutanlarımız, yaklaşık sekiz yüz uzman subay ve astsubayın özel kuvvetler mezuniyet töreni vesilesiyle otuz iki haftalık eğitimin ardından dört yüz on üç mezunun bu dönemde verilmiş olması bizler için gerçekten çok büyük bir önemi haiz. Onun için mezunlarımızı özellikle tebrik için sizlere şu anda sesleniyorum. Bu mezuniyet töreninin özel kuvvetler birimimizin ne kadar büyük bir önemi haiz olduğunu buradan ifade etmek istiyorum. Ve bundan sonraki süreçte de özel kuvvetler olarak yapacağımız çalışmaların çok çok büyük bir önemi haiz olduğunu, daha öncelerde gerek Genelkurmay Başkanlığınızda gerekse bakan olduktan sonra sizlerle bunları değerlendirmiştik. Şimdi de bütün bu yeni mezunlarımızı tebrik ediyorum. Başarılarının artarak devamını diliyorum ve kendileriyle birlikte ülkemizin geleceğine emin adımlarla yürüme noktasında gerek ulusal gerek uluslararası bazda çok şeyler yapacağımıza inanıyorum. Allah yar ve yardımcıları olsun diyorum. Ve şunu bilmeleri lazım ki bu millet onlarla beraberdir ve devletimiz kendileriyle her zaman beraberdir ve biz kendilerinden güç alıyoruz, onlar da bizden güç alacaklarına inanmalıdırlar diyorum ve sizlere bu mezuniyet töreninin hayırlı